Çekme ve e, moto karavanlar e, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçtikleri zaman kaç para ödüyorlar? E, moto karavanların çoğu ikinci sınıf oluyor. E, çekme karavanlar da arada bir tane daha dingil olduğu için üç dingilli olarak, yani aslında bildiğimiz hani büyük böyle otobüsler gibi adlandırılıyor. Aslında çok da hani e, mantıklı değil. E, hemen söyleyeyim. E, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçen ikinci sınıf yani moto karavanlar on nokta yetmiş beş T L öderken çekme karavan sahipleri yirmi üç nokta yirmi beş T L ödüyorlar.
How it's supposed to feel.